Ya şimdi kardeşim bir de kanka falan diye seslenmesen olmaz. Şu ateistsin yani, ayıp olur, ben de günah girmeyeyim. Hı.
Şey bu
Yani kusura bakma ama yani istemsizce yani ne bileyim.
orta gidiyorum.
Bu çocuklar bile bana kanka demiyor yani. Sen nasıl bilimden bahsediyorsun ki abi? Şimdi ilim var, bilim var, dilim var, irfan var, huzur var.
Huzur ve irfan var.
Aynen öyle. Bizde zaten bilim var. Biz bilimi reddetmiyoruz ki.
<coughs> Abi çok sesli oldu ama.
Çok sesli oldu. Arkadaşı bekliyoruz canım, ne yapalım? Arkadaş güzel güzel açıklama yazıyor büyük ihtimalle. Tamam da sana göre ne var? Bilim var.
Kanka
Peki bilimi kim yarattı?
bilimden önce felsefe var. Felsefe diyorum amına koyayım. Şey neydi? Simya vardı. Değil mi?
İnsan denen kavram. Peki insan denen kavramı açıklayabilir misin dostum? Ben sana söyleyeyim, açıklayamazsın. İstediğin kadar dene. Çünkü bu kadar kompleks bir canlıyı 2-3 cümleyle böyle sikik bir Discord'da açıklayamazsın. İstesen de açıklayamazsın. Ve bu kadar kompleks bir canlının kendi kendine var olmuş olması kadar saçma bir şey olamaz. Yaratıcı dediğimiz bir varlık olmadığı sürece böyle bir şeyin olması imkansız. Maçın başlamasını falan bahane etme bana. Kaçmaya çalışma. Burada konuşuyoruz.
Bunu açıklayabilir misin? Peki Tanrı olmadan, Allah olmadan nasıl insan oluyor?
Emir koru beni.
Kardeşim. Oho. Onunun omu.
Oğlum Nautilus'la Bard'ın olduğu lane ne bekliyor?
Tamam. Uzun uzun konuşacağız. Ben kesinlikle saygısızlık etme gibi bir amacım yok ama hani ben de işimdeyim. Hani anladın mı? Belki bir iki sevap falan kazanırım yani. İşime bakarım ben. Cebimi doldurur geçerim. Hayat bana göre böyle kardeşim. Neyse. Uzun uzun konuşacağız. Tabii sen de istersen kardeşim. Yanlış anlama da. Çünkü ben senin düşüncelerini de merak ediyorum. Ben farklı fikirlere açık bir insanım. Zaten Müslümanlık da bunu gerektirir. Her zaman farklı fikirlere açık olacaksın. Hepsini dinleyeceksin. Haksız mıyım Çağrı?
Hı hı hı.
<laughs>
Ben şu an konuşmak istemiyorum. Yanlış bir şey demek istemiyorum.
Oğlum ne diyebilirsin ki ya?
Oğlum yılbaşı gavur icadı.
Ya kardeşim gerçekten ilk defa doğru bir şey söyledin. Tebrik ediyorum. <laughs> Merry Christmas bak. Merry nereden geliyor? Meryem'den geliyor. Bakire Meryem. <laughs> Bakire Meryem'den geliyor. <laughs> Christmas dediğimiz şey de Hristiyanlık. Bakire Meryem Hristiyanlığı demek. Anladın mı? Ben şimdi ben bakire değilim. Niye böyle bir şey diyeyim? Benim anam belli, babam belli. Niye kutlayayım yani? Bizim dinimizde bakirelik diye bir şey yoktur zaten. Erkek dediğin adamın 3 tane karısı olacak. Bana ne Meryem'den ya? Merry Christmas falan.
Melis ilk eşya şey al.
Ne alayım?
Fırtına bıçağı.
Tamam bunları uzun uzun konuşuruz.
Tamam zaten.
Emir senin çalına doğru geliyorum, tamam.
Örf girdik çabuk biter.
Gel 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 gel. Gel.
Dur dur şey topluyorum. Tını.
Çağrı hadi inanıyorum sana.
Hadi Çağrı. Hadi Çağrı. Kobe için.
Aga be.
Ananı
Çağrı intikamını ağır alacağım sikerek.
Oyunu kırdım.
Oyunu kırdın derken.
İntikam alındı.
E açıklayacaktın hani.
Emir Uzay'dan geliyor.
Hayır, acelen varsa gitmek zorundaysan falan gidebilirsin kardeşim. Dinde zorlama yok yani. Ben sadece merak ediyorum. Fikirleri açığım. Ben tatlı su Müslümanıyım. Kardeşim yazana kadar bir sorunuz falan varsa sorabilirsiniz.
Abi zina hakkında ne düşünüyorsun?
Ne hakkında?
Zina.
Zina. Zina çok geniş çaplı bir kavram. Hangi ayrıntısını sormak istiyorsun?
Evlilik öncesi.
Evlilik öncesi zina günah tabii ki. Bunu çocuk bile bilir yani. Biliyorsun bizde 6 yaştan başlıyor da.
Kakimori kardeşim bana açıklayacak şimdi. Din nedir, bilim nedir, ateizm neyi simgeler, neden böyle yüce bir varlığın yaratmış olduğuna karşı düşünüyorsun? Bunların hepsini açıklayacak. Çok hızlı gelişiyor. Bundan 65 milyon yıl önce tıpkı insan beyni gibi gelişen bir dinozor vardı ve meteor düşmeseydi günümüzde insan gibi olurlardı. İnsanda bir maymun... Ne? Maymun mu? Ne? Kardeşim bak. Adam gibi konuşalım diyoruz. Ama bu yaptığın da saygısızlık yani. Bak seninle düzgünce konuşmak istiyorum. Fikirleri açığım diyorum da bu kadar da fazla. Maymun ne alaka abi? Açıkla bana. Merak ediyorum. Şimdi maymun dediğin maymun bildiğin işte hayvanat bahçesindeki şempanzeyle orangutanla ben kardeş miyim yani? Bunu mu demeye çalışıyorsun? Ben siz evrimcileri falan, bu evrim değil mi bu? Adnan Oktar abimden okumuştum ben zamanında. Bunlar hep neyse. Yeni fikirlere açığım.
Darwin abi, Darwin.
Bu arada o adama da komplo kuruldu yani, onu söyleyeyim. Öyle bir şey yok yani. Ya Onurhan sence de öyle değil mi abi? Yani şimdi ben bu bizim Antalya'dayım ben şu an mesela. Bizim hemen ileride hayvanat bahçesi var. Böyle zoo yazmışlar kocaman zoo diye. O ne demek onu da bilmiyorum. Yazmışlar oraya. İçinde hayvan var, şempanze var. Bu adam bana kardeş diyor. Ne alaka yani?
Ya abi o tam doğru açıklamadı. Ya şimdi tam kardeş gibi olmuyoruz ama neyse ben
Tamam da maymundan geliyormuşuz. Benim babam maymun mu?
değil de. Ya çok
Değil, insan.
ya şimdi nasıl açıklasam bilemedim. Evet.
Açıklayamazsın. Olmayan bir şeyi nasıl açıklayacaksın?
Ya abi şu an konuşamam ben. Arada bir şeyler oluyor o yüzden. Arada mikrofon kapatmak zorunda kalıyorum.
Tamam yani onu demeye çalışıyorum. Benim babam belli, anam belli yani. Dedemin adı Mustafa yani. Ne maymunu?
Tamam da bak elin ayağın tutmuyor mu? Lichtenstein ne böyle nick mi olur
Kanka, kanka dedim pardon. Eşref abi şey.
Liechtenstein.
Lightning, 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 yani lightning.
Açıklayabilirsin. İlk insanlardan beyni nasıldı? Tek düşündükleri yemek, uyumak. E tamam, benim de öyle. Ben maymun muyum? Ben de ürüyorum yani. Yemek yiyorum, uyuyorum. Ben maymun muyum yani? Onu demeye çalışıyorsun. Bir de şimdi yani şey var yani, madem biz maymundan geliyoruz, neden şempanze diye bir şey var şimdi, değil mi? Neden o zaman orangutan, neden onlar insan değil? İnsanın kendi, insan dediğin şey insan zaten. Kendi türü ne yani? Ha, çok benzer. Ne? Homo sapiens mi? Oğlum ne diyorsun lan? Homo seks, homo şey değil mi oğlum? Çubuk çubuğa.
Yok yok abi, homo sapiens şey insanüstü birleşim. İki insan.
İki insan mı? İki erkek mi yani?
Yok. Biri kadın.
Bir, ha tamam. Homo falan böyle biliyorsun.
O homo farklı abi. O homo farklı.
Bizde yani ayıp denen bir şey var.
Aa farklı abi. Abi peki,
Bizim şeyh, Badeci şeyh bile bize bu kadar şey yapmadı yani.
abi peki sana bir şey soracağım.
Bizim dergahta.
Benim bir kuzenim var.
Hı.
Erkeklere halleniyor.
Hakimaru, bu arada sen açıkla, ben seni dinliyorum kardeşim.
Evet. Arada ben soru sorayım dedim. Abi benim bir şey kuzenim var. Mert abi diye. Kendisi erkeklere halleniyor abi. Bu durumu ben de yaşar mıyım? Onu merak ediyorum.
Bak kardeşim. Yatılıya geliyor mu size?
Yok, Amerika'da. Ama yatılı gelmişti falan çok oldu.
Ha, Amerika. Arkada bir şeyler hissediyor musun?
Hayır. Aynı odada değil.
Ha tamam. Ne yapıyorsun biliyor musun? En güzel önlemi söyleyeyim sana. Eğer yatılıya falan gelecek olursa mutfağa gidiyorsun, bir tane tava. Tamam mı? Bir tane tava alıyorsun.
Evet abi.
Bir tane de bulabilirsen koli bandı ya da şey de alabilirsin. İp, küçük ip tarzında da. Makat bölgene yavaşça bağlıyorsun.
Anladım abi. Bu arada cevap verdi kendisi.
Artık güvendesin. Heh. Tamam da ben zaten onu anlamak istiyorum. Yani şimdi şey diyorlar. Yok diyorlar maymundan geldik diyorlar. Yok diyorlar işte senin anneannen orangutanın şeyinden çıktı falan filan. Ben onu anlamlandıramıyorum. Yani benim anlamadığım kısım o.
Nasıl oluyor bu? Benim anneannem yani insandı. Benim anneannemin anneannesi de insandı. O zaman biz orangutandan nasıl geldik yani? Yazdıklarını çarpıtmıyorum kardeşim. Yamuk düşünce sistemi mi var? Diyalektik mi okudun? Ne yaptın? Öyle diyalektik miyalektik bizim mahallede geçiyor. Kant'ın anlayışı falan ne yani? Ben hep bunların peşindeyim. Bana felsefeyle gel, bilimle gel, irfanla gel, huzurla gel, dilimle gel. Anlat diyorum, anlatmıyorsun. Yazdıklarımı çarpıtıyorsun diyorsun yani. Ne bu Curios? Curios?
Meraklılık demek abi.
Meha. Ya bak yine gavur şeyleri mi attın?
Yavur atmış abi ya.
Ne bu? Mankın Rising.
İnsanoğlunun yükselmesi diyor abi.
E tamam, biz zaten enlem olarak zaten yüksek, neyse.
Zaten öyle abi ya.
Zaten öyle değil mi? Abi maymundan gelmedik de Homo sapiens'ten geldik dem. Homo sapiens ne?
Homo sapiens şey işte insanların bir önceki versiyonu evrim teorisinde.
Ne alaka? <laughs> Homo sapiens insan demek. Ama şimdi ne diyorsun lan bize? Mutant ne Dodgers kardeşim doğru söylüyor. Biz mutant değiliz. <laughs>
Kayda aldım amına koyayım.
Çok iyiydi.
Şak dur ya. Yakimaru. Kardeşim nereye? Daha açıklama yapacaktım. Ya nereye gidiyorsun?
Eşref abi bir şey soracaktım.
Yalnız Onur çok iyi oynadın amına koyayım.
<laughs>
Biz gülmek için kendimizi susturduk.
Kanka amına koyayım var arada çok koyumaya gidiyor. Susturuyor mikrofonu, çıldırıyorum amına koyayım.
Ya kanka çocuk bilmiyor ki. <laughs>
15 yaşında bak profil resmine baksana oğlum adamın hani.
Bak yazdığına bak. Tamam okey, ona bir şey demeyeceğim. Yani İbo da koyuyor sonuçta yani. Ya da ne bileyim arada biz de trollüyoruz da. Abi yazdığına bakar mısın? Açıklıya bilirsin. İlk insanların beyni nasıldı? Tek düşünkeri yemek yemek, uyumak ve üremek. Hayır, sadece insan türü maymun türüne çok benzer ve insanın kendi türü vardı. Şundan ne anladın?
Oğlum.
İnsan türü maymun türüne çok benzer ve insanın kendi türü vardı.
Şu cümleyi yazmasın 5 dakika.
Şimdi Lego 1 var. Bir de Lego 2 var. Lego 2 Lego 1'den geliyor ama Lego 2 aynı.
Hayır, bir nigga var. Bir nigga var.
Hey, that's racist.
Sen varsın.
That's fucking racist. Shut up.
Ya takma şunu.
Arayın arayın. Arayın. Alın çağrıya tekrar arayamıyor muyuz? Ne yap? Bir şey yapamıyor muyuz?
Kanka şey olmuş. Çevrim içi, çevrim dışı olmuş. Discord'dan çıkmış.
<laughs>
LoL'dan da çıkmış.
Araba 31 ya.
Eşref abi, bir şey soracağım.
Buyur kardeşim.
Şimdi benim
Seninle konuşmam çok caiz değil ama neyse.
abi ben erkeğim sesim ince sadece.
Ha tamam ama şimdi o da farklı şeye giriyor neyse.
Orayı hiç sorguladım. Abi benim iki tavşanım var.
Hı.
İkisi de erkek.
Aynı kafeste mi?
Yok. Kafeste durmuyorlar. Salonda yatıyorlar da.
Ha.
Biri diğerine halleniyor. Ben bu durumda bunu zemzemle yıkasam düzelir mi?
Şimdi zemzem değil de bak bir tanesini al bizim şimdi erkek erkeğe normal değil yani. Büyük ihtimalle biri cinlenmiştir. Bir tanesini al.
Hallenen?
Bizim burada çok ünlü bir şey var.
Aynı alayım.
Cinci Hoca var.
Taksim Game
Mailini atayım ben sana. Onlar şey üzerinden çalışıyorlar.
Happy Wheels mı adı?
Ya şey işte Mutlu Tekerlekler diye bir bayisi var.
Aynen.
İnternet üzerinden online olarak da servisleri var yani. Ben sana atarım. Yazıyorsun tamam mı?
Hı.
Ücreti de sana orada IBAN numarasını verirler. Gönderiyorsun. İnternet üzerinden okutuyorlar. Cinleri direkt olarak online yoldan servis ediyorlar. Ekrana doğru tutacaksın hallenen alfa kısmını, aktif reisi.
Hı. Aktif olanı.
Ekrana tutacaksın. Yaklaşık 30 saniye. Onlar bir yandan okurken, üflerken sen de cinleri uzak tutmak için kendinden. Hani sana da gelebilirler sonuçta.
Ha, anladım.
Nas felak bir tane de Etteyyatı okudun mu bitti bu iş yani.
Abi bir de bir şey daha soracağım. Bu halinden arkadaş beni çizdi elimi.
Ha.
Bundaki hastalık bana geçti.
Korona olmuşsun. <laughs>
Abi o yılandan geçmiyor muydu?
Yok şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün son yaptığı açıklamaya göre özellikle hırçın gay erkeklerde bu durumun yaşanma ihtimali, ortaya çıkma ihtimali daha fazla. Şimdi korona zaten yapısına baktığın zaman
Kor. Yani direkt kor yani.
kor demek böyle alev demek, yanıyor demek, anladın mı? Gavur şey işte anladın işte kor yani, kor gibi. İşte sana da kor, bana da kor, anladın mı? Oradan.
Anladım abi.
O yüzden sen korona virüsü kapmışsın.
Abi buradan ben buradan gay oldum yalnız sanırım. Şu an sevgilim erkek, ben de erkeğim. Ben gay oldum sanırım.
Şimdi o biraz da trap'ine bağlı. <laughs> Of of.
Aa, trap miyim değil miyim bilmiyorum. Ben hiç bak
Trap zincirlenmiş.
Hem de 2 R ile.
Aynen.
Trap.
Trap zencilermiş.
Oy.
Neyse iyi siktik.
Ya çocukla eğlenecektik ya. Bak ben bunlara da hastayım. Hiçbir şey bilmeden böyle ateist oluyorlar ya.
Oğlum en zevklileri onlar zaten.
Aynen.
Neyse ben kaydı kapatıyorum. Son bir şey demek istiyorsunuz mu?
Hayırlı cumalar.
Hmm.
Tamam kapattım.
Bugün Perşembe değil mi?